Arkadaşlar, Brawl Stars oynuyoruz. Evet arkadaşlar, yeni başladım bu arada. Kupam binlerde bine. Şöyle şunları da açalım. Hmm, ne oynasak? Hesaplaşma oynayalım arkadaşlar. Tek teke tek kazanırım, alırım. İnşallah. Girdim. O Gale, Jesse, B. Var da var hocam. Aha, ne? Daryl. Alayım şunu. Daryl gelme lütfen. Geleceğim nasıl? Dur şunu alayım da. Alırım böyle seni hocam. Gel lan buraya. Dur, canı yok, canı yok. Canı yok. Ama oraya git. Ya hocam orada mı? Ne yapıyorsun hocam? Yat aşağı. Hesaplaşma. Ben verse şey Ali Promo. Arkadaşlar oyun kasabilir. Şu şimdiden özür dilerim. Ha orada. Oh hayır. Hayır. Teşekkürler, öldürdüm seni. Hehehe. Ve yeah. On kupam gelsin. Açtan son altı tanecik. Neyse bir, bir maç daha atalım da şu açalım şeyi. Ya kromatik almaya düşünüyorum. Kromatiğim yok çünkü hiç. Biriktiriyorum. beş yüz. Aa, iki tane sekiz bit var. Hadi lan, bin canı kaldı. sekiz bit vs. Öl, öl lan. sekiz ayır. Ne yapıyorsun hocam?
Şöyle canım artsın. Heh, tamam. Son üç savaşçı kalmış. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Öldürdüm seni. Kullansam mı ya? Yok. Ya sekiz bitin özelliği neden böyle? Ee, adam nerede? Ha, orada. Bibi. Bibi ne yapıyorsun? İşte Bibi. Ölürsün böyle. Doldurdum mu? Kaç jeton geldi? Tamam ya, doldurdum. Şöyle ne verdi? Bundan mı ya? Boya. Üf ya. Ne kadarım var? Bir dakika değil. Ne kadarım var? üç yüz yirmi mi? Of. Dükkana bir tane daha şundan gelse çok iyi olacak. Hmm, ne alsam ki? Emz alayım.
So overpowered.
Şöyle. <clears throat> Squeak mı? Hayır. Squeak'ta ben iyi değilim.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Ben şunu alayım da.
Time for a detox.
Alayım şunu. Canım yok. Alırım böyle seni.
I can finally breathe again.
Canı yok. Canı yok. Neredesin lan? Ana. Ha? Ne oldu şimdi? İkimiz de mi kazandık? Anlamadım. Oo, nice. Görevi de doldurduk. iki yüz kırk dört. Son iki, son bin, son iki, son iki. bin üç yüze ulaşmam lazım. bin üç yüze ulaşmam lazım.
Hmm. Ne oynasak ki? Şunu oynayalım. Bunda sekiz bit alayım. Yeni başladım bu arada arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoma like atarsanız sevinirim. Ee, uzun zamandır video atamıyorum. Çünkü e, derslerim hayır vardı. Der, hayır Brock var. Ay, karşıda da şey var. Baz da var, her şey de var hocam. Tamam, o bazı alırsam iyi. Tamam, dolduruyor canımı. Hayır hayır hayır. Heh, tamam aldım. Canım yenilensin. Canımı yeniliyor bu. Hayır. Ya yapacağın iş ama ya. Al bazı al bazı bazı al. Hayır. Kaybettik. Top orada. Can. Oyun donma. Yes. Hocam ben bu kendimi Brock sanıyorum. Yes. Oy. elli kredi ya, çok az. Boy almakta. Aynen. Oo, bizde Maide var. Adı neyse artık. Canım, canım yoktu. Canım yoktu. Surge arkadan geliyor, dikkat edin. Ya sekiz bitin aksesuarı mı vardı ya?
Want a show? I'll give you one.
Koş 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 koş. Mayda koş. Mayda misin? Ya search. Hocam berabere mi kaldık ya? Ben de oynuyorum arkadaşlar. Sessiz kaldım, özür dilerim. İnşallah atarız bu arada, inşallah. Hı. Ya Dynamike ne ya? Uzatma. Hayır, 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 hayır. J J'ne tüküreyim. J J'ne tüküreyim. Hayır ama hile var orada bir kere. Kazanamadım gitti ya. Kupa kat gitsin hocam. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup videomu like atarsanız sevinirim. Ne kadar olmuş? on iki dakika. Lola var. Lola ne ya? İnternet ya. Ben bu arada konuşmuyorum arkadaşlar. Normal kendim oynuyorum zannediyorum. Kısa olacak bu arada video. Hayır. Ölme ona.
Ne? Ne? Nasıl? Ma aa iki tane mavi var. Hı. Hı. Aa. Al gitsin. Arka, bir tane arkadaşım vardı arkadaşlar. Benim gibi yeni de başladı o da. Bir dakika şöyle alayım onu. O da bin kırk iki B. Aa, benim neden Spike gözüküyor neden? Arkadaşlar bu Spike şeyi ne, olayı ne? Ee, bana yorumlarda yazarsınız sevinirim. üç saat önce. İkisi, ikisi de üç saat önce görmüş arkadaşlar. Gale, Lola, Colette. Sen onları al, ben bunları alacağım hocam. Hocam dal şuna dal. Hayır. Nice. Sen kimin onun hocam? Yat lan aşağı. İki kişiyiz. Al onları. Yavaş gel. Gitme oraya, gitme gitme. Nice. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da böyle olsun. Kanalıma abone olup videomu like ederseniz sevinirim. Görüşürüz.